Arkadaşlar <clears throat> herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Bit pazarı videolarının ilk serisi olan bu videomuzda sizlerle karşı karşıyayız. Sabahın erken saatleri bit pazarında çok büyük bir yoğunluk olduğunu biliyoruz. Bundan kaynaklı erken gitmek durumundayız. Şimdi arabamıza bineceğiz inşallah. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Aracımızı çalıştırdık. İnşallah gidiyoruz. Bismillah diyeceğiz. Bugünkü ilk videomuzda yolculuğumuza başlıyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Otoparktan çıktık. Göztepe Kadıköy tarafına doğru yolculuğumuz başladı. Şimdi yol üstünden kardeşimi de alacağım. Beraber gideceğiz inşallah zaten buraya. Kenarda zaten kendisi. Haydi atla arabaya. Hadi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Haydi bismillah devam ediyoruz yolumuza. Yolculuğumuzun sonuna gelmekteyiz. Az kaldı. Bit pazarında görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Bit pazarına geldik. Sabahın erken saat olmasına rağmen çok kalabalık. Gerçekten çok kalabalık. Tezgahları geziyoruz. Biraz nostalji yapıyoruz ama. Eski İsmet Bayraktar, Orhan Gencebay. Bunlar bizim çocukluğumuzun kasetleriydi. Kitaplar. Elektronik eşya. Allah. Büyük olsun.
150 abi.
Ne kadar ustam?
Abi o 50 lira.
50 lira. Bunlar çalışıyor mudur acaba ya? Neyse bakarız.
Tezgahta da çok bir şey yok.
Güzel.
İşimize yarar bir şey yok tezgahta da.
Tamam, tamam. Ya sen çık. Tamam sen çık. Ben hallederim bir şeyi.
Tezgahta da bir şey yok. Tezgahta da bir şey yok. Mouse'lar, şarj aletleri. Bunlar işe yaramaz. Bunlar işe yaramaz. Kaldıralım. Kitaplar. Eski bozuk paralar. Paralar yok. Bunlar işe yaramaz. Eski şeyler var. Pek işimize yaramaz burası.
Tamam, doğru. Tamam, anladım.
Çalışan cihazımız var mı?
Hep çalışıyor.
Hepsi çalışıyor. Şu an şarjları var mı?
Bas düğmelerine bas, hepsi çalışıyor
Şarj.
Bir poşetin daha var mı?
kardeşim. Benim kardeşim. Evet, şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Hocam şöyle biraz daha.
850 TL diyor.
Şarjımız iPad 85% şarjda gözüküyor. Çalışıyor mu acaba bir bakalım. Kamerası çalışıyor mu? Yani kamerası idare eder, çalışıyor. Tabii ki de çizilmelerden kaynaklı hatalar var ama fena değil.
Sen niye iPad?
Şu şöyle.
Eğlencesi mi? Ha. İnternete bağlayıp Air 4'ten buna mı düşüyorsun yoksa?
Bir daha basayım. Bir daha basayım, yine açılsın.
Ben uğraştırıcılar.
Tamamdır.
Bende parmak takılma falan var ama. Gayet temiz var.
Ne iPad kaç? iPad kaç?
Ha. Şeyden ayarlarından bakman gerekmiyor mu?
Aldık. Ama beyaz temiz yoktu. Lacivert kaldı.
Lan bu Samsung değil mi amına koyayım?
Ama dedi ki Ali'ye dedi çok verdim dedi.
Samsung da böyle değil.
Ali'den dedi beyazı takas edelim dedi.
Ali de var aynen Ali.
Sesi var mı?
Ali'den beyazı takas edelim.
Tabii sıfır parça var ama fena değil. Çalışıyor.
Ama nerede o?
Gayet arayüzleri de gayet iyi. Yani girip çıkmasına sıkıntı yok. Herhangi arayüzlerde, uygulamalarda.
Şeyle Erol GT 500 450 mi ne bir şey dedi.
Fiyatı 850 TL diyor.
O 500 değil dedi.
İnternetteki fiyatını
Dedim abi bizim için önemli değil.
yaklaşık olarak şu anda sıfırları 4000 liradan başlıyor. En son ne olursa? En son ne olur iPad?
750 kardeşim.
En son.
iPad 4 aynen.
iPad 4 dışarıda 3,5-4 milyon şu anda da. Şarjı oynadık oynadık hala %85'lerde. Hala %85'lerde. Aslında bunu bir düzgün incelemem lazım. Bu tezgaha tekrar geleceğim. Satılmazsa eğer bu. Herhangi bir şişme var mı bataryasında? Şu an gayet iyi aslında ama. Tekrar geleceğim. Şarjını tekrar kontrol edeceğim. Bataryası ne durumda diye. Tekrar bakacağım buna. Burada gözüme çarpan bir ürün var. Üçlü tepsi seti. Ustam en son ne olur? Son olur değil ya. Sen en son olur. Ne olur yani? Sen bana bir şey söyle. 50. Ya.
Onun fincanları da var burada.
Herkesin
Aynı şeklin fincanları.
fincanlar ne kadar? 200 lira.
Alacaksa takım al. Bunlar takım.
Bir tanesini alacağım da.
Nereden aldıysan oraya yine dağılmasın çünkü.
Ben öyle yapıyorum, ben öyle yaparım.
Her yerde öyle yaparım. Yani normalde sabahtan kaç defa durduracağım.
Usta. Bak hepsi 200 olsun okey.
Kaç?
Hepsi 200 olsun okey.
Hadi ne olsun.
200 dedin, 70 dedin, 270. Ben 200 verdim işte.
Yok ben 70 demedim.
Ne dedin en son?
70 verdi vermedim orada.
Sen ikisini 200 verirsen ben okey diyeceğim. Alacağım gireceğim.
Sana biliyor musun ne olsun?
Bak ver.
250 lira olsun.
200 hepsini alacağım. Yoksa almayacağım.
250 lira 10 numara fiyatı sana veriyorum.
Bak 200'e verirsen alacağım. Tek kuruş vermem daha yukarı.
50 lira indirim yap.
Vermem vallahi. Gide yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Veriyorsan alacağım bak gidiyorum.
250'ye veriyorum sana.
200 son fiyat diyorum. Bak son fiyat. Verirsin verirsin.
Vallahi 300 liraya yapıyor sana 250 liraya veriyorum.
200'e verirsen alıyorum yoksa almıyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Sağlık olsun ne diyeyim. Şunların ikisine 200 lira verdim vermedi. Kendi takımı var orada. Şey fincan takımı altılı. Dışarıda fincan takımları böyle çok pahalı. Yani ikili seti bile 250 lira onu biliyorum. Şey porseleni güzel. Şunların tanesi dışarıda 40-50 lira. Ustam gel alalım şunu 220 ver tamam diyelim bak.
Ya 250 lira ola sana.
Ya 220 diyelim anlaşalım da hadi.
Ya Rabbim ya Resulallah.
220.
Şuna 200 dedim sana 200'e düşürüyorum. 300 lira dedim sen 250 lira olsun.
220 diyorum hepsini. 220 diyorum bak. Sabah siftahı. Olur olur.
Sabah sultan yaptı valla.
Yaptın mı? Ya 220'ye ver işte şunun ikisini. Hadi ya.
210 lira senden alıyor. 240 lira.
Hepsini tamam son fiyat. Senin dediğin olmasın 230.
Ya 240 250 liraya geliyor lan sen daha açılmamış.
230. Koy koy 230. 230 230.
140 liraya geliyor bu.
Tamam 230 230. Koy usta. İkisini beraber.
200
230 o ikisini aldık. Hayırlı olsun hadi.
240 vallahi.
230.
10 liranı vermem sana.
Anahtarımı sattın mı?
Ben de vermem sana 10 lirayı. Bunu da bir poşete koy.
Sen ne yaptın?
230.
Ya şey, açılıyor kapı herhalde kendi problem var, o benim için yapabilirim.
Tutsana Amerika.
240.
230.
Ya 10 lira nedir Allah seversen ya? 300 liradan 240 liraya geldim sana.
Yok canım.
Olur mu ya?
200 dedim zaten yok lan.
Eyvallah.
Vereceksin ya para üstünü ya de.
Yok yok.
10 lira daha vereceksin ya.
Ha.
Bende var ya ya.
Bozuklarımı da aldılar.
Pazarlığın üstüne pazarlık yapıyorum.
Valla bak 10 liram kaldı. Şuradan bir şey alacağım lan.
Burayı bir bitireyim ben. Eyvallah.
Hayırlı olsun.
10 liram kaldı valla.
Sağ olasın size de hayırlı.
Sağ olasın.
220. Onu alma. 10 lira. Şuradan bir şey alacağım. Lan nasıl komşusun sen ya? Şuradan bir şey alacağım ya. Adama söz verdim. Anahtarımı ver bari ya.
Selamünaleyküm usta. Ne kadar elindeki saat?
Elimdeki saat 150 lira olur abi.
150 lira. Büyüğü ne kadar şu?
600.
600. Çalışmıyordur büyük ihtimalle de.
Abi şu çalışıyor, bunun ağırlıkları yok. Zincirini çekip şey yapabiliyorum ama
Biraz tamire ihtiyacı var. Bakıma ihtiyacı var.
şeye, ağırlığına ihtiyaç var.
Ağırlığına ihtiyacı var.
Başka hiçbir şeyi yok.
Anladım. Yukarıda saat var da oradaki de 250.
Ha, bunun da şeyleri kabartmaları kablama yani.
Soyulmuş. Kalkmış. Anladım. Çok şey ya, yok. Bence gereksiz pahalı. Lan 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 lan. Hayırlı işler. Nüfus belgesi 1929 yılında doğmuş birine ait. Eski orijinal ürün. Bugün hiçbir şey yok ya. Yani tezgahlarda hiçbir şey yok doğrusu. Enflasyon tezgahlara da vurmuş.
Kaç lira?
Tavla ne kadar ustam? Tavla ne kadar? Tavla.
Tabla mı? Tabla 50 lira abi.
Taşları var mı? Yok.
Taşları yok maalesef.
Anladım.
Ama güzel bir parça.
Bakabilir miyim ben?
Tabii buyurun.
Kapatın. Aslında işlemeleri falan çok güzel de. Eski bir parça. Taşları yokmuş. Taşlar olsaydı belki 50 lira verilebilirdi. Tam kapanmıyor. Kırılmış. Tam kapanmıyor. Biz teşekkür edeceğiz ya. Bu 50 lira etmez yani şu anda. Tüfek buldu. Tüfek buldu arkadaş.
Yok, bu Türk yapımı değil.
Sen bakabilir miyim ya? Arkadaş gitti ama.
Resim çekeceksen parayla.
Resim değil.
<laughs>
Eski bir tüfek. Mühürü falan yok. Zaten bu şey doldurma, sıkıştırma, ya Kurtuluş Savaşı'nda falan kullanılan bir tüfeğe benziyor. Bu Türk tüfeği değil ama dediği doğru adı. Ne kadar ustam bu tüfek? Ne kadar? Kaç? 3,5.
Pazarlık payı var.
Çok söyledin yani. Pazarlık payı var da çok söyledin.
Yok, çok söylemedim. Çok eski
Çok eski aynen, onun şeyi çok yani.
Söylemedim. Normali.
Ya seri numarası falan gözükmüyor. Büyük ihtimalle sonradan bu şey yapmıştır.
Çalışır durumda.
Seri numarası silinmek üzere de. Orijinal bir ürün de 3,5 milyar biraz pahalıymış. En son ne olur usta?
Sizin nedir kafanızdaki rakam?
Yani benim kafamdaki rakam 1,5 milyar olur mu? 1,5.
Ama bizim alışlarımız bile değil.
Ne olur en son? Senden bir şey duyayım da bari.
Önden kaynaklı falan ya. 3 olur.
3 olur. Aslında pazardaki en değerli şeyi bulduk da. En son 1750 olur mu? Son bir fiyat vereyim de. En son bu. Peki.
Ben kaç aldığını biliyorum, onun için yani buraya paralar.
Anladım da ya ben tüfeği beğendim ama hatta bence pazardaki en değerli ürün bence şu anda. Bayağı gezdim.
O silah değerli yani. Başka şey fiyatı yani bunu istediği fiyata değer yani, öyle diyeyim.
Ben değersiz demedim ama fiyat bir tık çok tamir görmüş ya hani.
İstediği fiyata fiyat değer yani.
Hani direkt orijinal değil. Tamir görmüş biraz.
Kafanızda bir rakam varsa anlaştırmaya çalışın.
1750'den fazla vermem ya.
12,5 yaptırır almak.
Yok. 1750 okeyim de daha fazlası çok pahalı. Tüfek gerçekten çok güzel. Ama fiyatı çok pahalı ya.
Neyse. Sağlık olsun. Aslında pazardaki en değerli şeyi bulduk da fiyatı gerçekten biraz pahalı söyledi. Güzel bir orijinal saat arıyorum da bu da değil ya. Eski ama. Güzel bir saat değil. Şişe koleksiyoncusuna denk geldik. Burada şişe koleksiyonları var. İşte eski dikiş makinesi var. Takunyalar var ya. Hamamlarda kullanılan takunyalar var. Şu gemi güzelmiş aslında. Gemi gerçekten güzelmiş. Bayağı bir harap olmuş ama. Lambalar da güzel. Bu arada hatırlatmak istedim. Kanalımız daha çok yeni. Herkesi kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bit Pazarı serisinin daha birçok videosu gelecek. Farklı illerde, farklı ilçelerdeki birçok bit pazarına gidip deneyimlerimi size sunmak istiyorum.
Bunda bir tane kadın bana bak ya devamlı verdi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha sonraki videolarda da nasıl bir içerik üretmem konusunda yorumlarda bulunursanız ona göre içerik üretmeye çalışacağız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.